Hmm. Macmillan'la mı başladık? Interesting. Hello. Yani ne diyebilirim ki? Okay. Ada Wong. Şu map'te... Aa, biri geçti gitti oradan. Şu map'te e, Trapper görmeyi özledim. The Trapper'mış. Spirit. <gasps> Wow! Nice. Ne diyeyim? Oh, okay. Aa, karşısına mı çıktım? Of be. Öbürünü bırakıp niye bana <laughs> geldi? Hex'i var. Ah, Ada Wong mu? Hmm, bizim yarıda bıraktığımız jeneratörü yapıyor. Ee? Kırçıllarımdan gördü muhtemelen. O da haklı, ne diyeyim. Sağ ol canısı. Hex ne acaba? Hex Ruin olabilir. Ama hala Undying var. Belki de şu birkaç böyle Spirit'e de, Spirit'e denk geldim. Hep Hex totemlerini almıştı perk olarak. Ay ne biçim cümle kurdum. Hex perkleri almıştı. Hah. İlk zamanlar belki Hex perk işe yarayabiliyordu. Hex Ruin falan ama artık. Barbecue and Chili'si var mı acaba? Teşekkürler. Uh-oh.
Hunharca, ben asılmışken hunharca jeneratör yapan. Bu ne şimdi? E okey. Hafiften camplemeye başladı. Üç tane jeneratör kaldığı için. Aa, severim. Bu da demek ki hexleri oynuyor. Ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Katilken hangi totemin hangi hex olduğunu bilmiyorsunuz yani. Umarım işe yarayan bir perk'tür. Umarım her zaman diyorum ki... Neydi onun adı ya? Aa, evet. Aa. Uuu. Koş! Neyse, bir sürü iş yaptım o sıra. <laughs> Hex totem aldım. Dümdüz git Betül. Aa! Güzel de oynuyor ha. Yani benim bildiğim Spirit'e karşı oynarken yapılacak en iyi şey e, Phase'e geçtiğinde geldiğin yoldan geri dönmek. Ayak izlerini hani şaşırtmak için ama bilemedim. Ne yapmak lazım başka? Çünkü Spirit'in oyun süresi çok uzun sürmedi. Yani böyle çok fazla Spirit main insan görmedim. Mesela Pig'inki uzun sürdü. İşte ne bileyim, Mike'ı hala oynayanlar var. Hı. Thank you. Şöyle bir yerde ben heallenmek istiyorum uzaklarda.
Ama ilginç bir şekilde totemi ben kırdıktan sonra çok zaman geçti. Nereden orada olduğumu anlayacak. Belki de chest'ten anlamıştır. Aa, bitti. Dolaba girip doldurabilirim. Girip doldurayım. Bu arada distortion'ı gerçekten bırakacağım ya. Bak bak bak. Bu ne şimdi? Görüyor musunuz? Okey. Ha, ben öldüm ha. Kız ne yapıyorsun burada? Hey, kaçtım galiba. Kaçamadım. Oh, başkasının peşinde. Ay! Stresi! Yalnız Spirit'te bir add-on vardı. Father's Glasses miydi neydi? Aman ya! Böyle de bala ölünmez gerçekten ya. Bu kadar bala ölünmez ha. Ne alaka? Neyse, Father's Glasses vardı. Acaba bunun da var mıdır? Ee, yerdeki kan izlerini gösteriyordu phase yaparken. Ben sürekli onu kullanıyordum. Onunla çok kolaydı. Belki olsu vardır diyeceğim ama bu kadar bala olur mu ya? Her seferinde eline koymuş gibi buldu gerçekten. Tatsız. Böyle ilk oyunlarımda gerçekten iyi, keyifli. Yani şöyle keyifli. Adam hakikaten tunnel yapmadı mesela. Kamp yaptı mı bilmiyorum. Dwight'ı bir tık kampladı gibi hissettim ama daha böyle açılmadığım zamanlarda böyle kişilere gelince üzülüyorum. Biraz daha ısındığım zamanlara denk gelse iyi olurdu ama sizin gerçekten iki jeneratör yapmanızı bekleyemeyeceğim ya. Bayağı sürecek yani bu. O yüzden. Nick'i falan neymiş katilin? M bir Gamer. <laughs> Nick de güzel. Neyse kısmet. Ne yapalım? İnşallah bir sonrakinde daha keyifli bir maç olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.